Buralar bizim köyden ne kadar farklı bir dünya.
Hadi gel, kaydını yaptıralım. Hay Allah. Telefonu arabada unutmuşum ben. Sen içeri geç, ben geliyorum hemen.
Şuna baksana şuna. Yıkılıyor. Arabası da süpermiş. Boş bırakmazlar böylelerini. Kesin sevgilisi vardır.
Hala inanamıyorum. Oldu işte, üniversiteli oldum.
Hadi hayırlı olsun.
Sayenizde Tarık Bey, siz olmasaydınız ben şu an burada olmazdım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.